İlk subaylık yıllarında beraberler. 1908'de Hürriyet'in ilanından sonra yolları yine Selanik'te kesişiyor. Atatürk'ün onu daha o yıllardan ömür boyu yoldaş olarak seçtiğini gösteren ilginç bir sahne vardır. Selanik'te meşhur Olimpos gazinosunda oturdukları bir akşam Mustafa Kemal sofradaki dostlarına ileride nasıl iktidara geleceğini anlatır. Sonra da orada bulunanlara gelecekteki görevlerini açıklar. Masadakiler Fuat Bulca, Nuri Conker, Fethi Okyar ve Salih Bozok hayretle izler onu. Herkese görev bölümü yapıldıktan sonra sıra Bozok'a gelince Salih der, seninle hiç ayrılmayacağız. Seni kendime yaver yapacağım. Masadakiler sorar, peki sen ne olacaksın? Yanıt kısadır. Ben size bu görevleri verecek adam olacağım. Salih Bozok 81 yılında Selanik'te doğdu. Türk asker ve siyasetçi adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk arkadaşıydı ve daha sonra yaverliğini yaptı. Atatürk'e en yakın kişi olarak biliniyor. Salih Bey 1881 yılında Selanik'te Yakup Paşa Mahallesi'nde dünyaya geldi. Annesi Çelebi Hanım ve babası Cafer Efendi'nin tek evladıdır. Çelebi Hanım bütün sevgisini Salih Bey'in üstünde toplamış ve bir dediğini ikiletmemiştir. Salih'in babası Cafer Efendi ise sert karakterliydi ve Çelebi Hanım ikisi arasında köprü olmuştur. Salih Bey iki evlilik yapmıştır. Biri Nuri Conker'in kız kardeşi Dürriye Hanım ile, diğeri ise Salih Bey'in Atatürk'ün hastalığı esnasında Savarona yatında o meşhur 7 Haziran 1938 tarihli mektubunu gönderdiği Pakize Hanım'dır. Salih Bey'in çocukları Cemil ve Bozok, Sabiha Bozok, Yenen, Muhafız Muzaffer Bozok'tur. Büyük oğlu Cemil ve Bozok'tan olma Salih Bozok, Doktor Salih Bozok adlı torunu vardır. Dürriye Hanım'ın babası Hoca Osman Efendi zamanın yeni fikirleriyle yetişmiş oğlu Nuri Conker Bey ve damadı Salih Bey'e farmasonlar derdi. Onun dindarlığı tutuculuk derecesindeydi. Mustafa Kemal Atatürk ve Nuri Conker Bey, Salih Bey'in Selanik'te mahalle ve okul arkadaşlarıdır. Bu üç arkadaşın arasında çocukluktan başlayan dostluk ve kardeşlik ölüm onları ayırıncaya dek sürmüştür. Fikirleri 21. yüzyıla ulaşabilen tek lider olan Atatürk, bu iki arkadaşını karşı içtenliğini hiçbir zaman yitirmemiş, onlarla çocukluk günlerinde olduğu gibi şakalaşmıştır. Ayrıca sırlarını onlarla paylaşmaktan geri durmamıştır. Atatürk canını ve değerli annesi Zübeyde Hanım'ı emanet ettiği Salih Bey'e mektuplarında şöyle hitaplarda bulunmuştur. Ey Hazreti Salih kardeşim! Kuzum Salihçiğim, güzel gözlü, burma bıyıklı Salih. Atatürk dostlarına karşı iltifatta bulunmaktan hiç kaçınmazdı. Atatürk'ün sevdiği, güvendiği bir kişi olan Salih Bey'in çevresinde aynı duygularla tanıdığı, ona takılan şu adlar göstermektedir. Salih Selanik, Sadık Salih, Şen Salih.
Muharip Salih, Ahbap Salih, Bozok Salih. Salih Bey, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşça akranıydı. Harp okulunu aynı yıl bitirdiler. Kendisi jandarma sınıfına geçti, seçildi. Mustafa Kemal ise Harp Akademisi devam ederek kurmay oldu. Milli mücadeleyi düzenlemek üzere Anadolu'ya geçmeden önce ve Suriye cephesinde bulunduğu sırada Mustafa Kemal Paşa Salih Bey'i başyaver görevine tayin ederek yanına çağırdı. Sürekli beraberlik böyle başladı. Mustafa Kemal Paşa Meclis Başkanı iken Meclis Başkanlığı yaverliği, Mustafa Kemal Paşa Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Cumhurbaşkanlığı yaveri olarak görev yaptı. Salih Bey Ankara'da bulunduğu sırada tarihsel adı Bozok olan Yozgat ilimizde milli mücadele başlarında ortaya çıkan isyanın bu isyan Çapanoğlu isyanı olarak da bilinmektedir. Ankara hükümeti tarafından bölgeye gönderilen Çerkez Ethem'in komutasındaki Kuvayi Seyyare Birlikleri tarafından bastırılması eylemine Çolak İbrahim Bey ile katılmıştır. Bu eylemde muvaffak olmuştur. Yarbay rütbesine emekli aldıktan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi 2. dönemde o dönemdeki adı Bozok olan Yozgat'tan milletvekili seçildikten sonra da Mustafa Kemal yakınında kaldı. 4. döneme kadar Yozgat'ta, daha sonra dönemde Bilecik milletvekili seçildi. 10 Kasım Salih Bey'in gidiyorum işim bitti artık dediği gündü. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü üzerine başkomutan yaversiz gidemez diyerek uzun süredir planladığı gibi kalbine kurşun sıkarak intihar teşebbüsünde bulundu. Söz konusu bu intiharın da son sahne olarak kullanıldığı Zülfü Livaneli tarafından senaryosu yazılarak yönetilen Veda filmde ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile Salih Bozok'un yakın ilişkisi, dostlukları ve birlikleri verdikleri mücadele dolu yıllar beyaz perdeye aktarılmıştır. Kurşunun kalbini sıyırması nedeniyle hayatta kaldı. Atatürk olmadan geçen kısa yaşamında milletvekilliğine devam etti. 25 Nisan 1941 günü Suadiye'deki köşkünde hasta ve yorgun kalbi Atatürk'ün vefatından 2,5 sene sonra durdu. Cenazesi İstanbul'dan Ankara'ya nakledilmiş olup vasiyeti üzerine Cebeci Askeri Şehitliği'ne Nuri Conker'in yanına gömülmüştür. Salih Bozok genel kabul gördüğü üzere çok ketum ve sır sahibidir. Cesur, neşeli, temiz kalpli, sabırlı, merhametli, vefakar, güvenilir ve sadık bir dost olan Salih Bey, anılarını ortaya koyduğu zamanda bile bu ketumla davranışını sürdürmüştür. Arkadaşlar arasında sevilen sayılan bir insandı. İyilik yapmak onun idealiydi. Canı pek kıymetliydi fakat Atatürk ile nefes alır, Atatürk'süz nefessiz kalırdı. Açık sözlü, sevdiği yürekten seven Arnavut, dede tarafından Arnavut kökenliydi. İnat tuttuğu zaman zaman bir efendi. Salih Bey'e göre Türk İnkılabı'nın doğuşu şu şeklindedir. Şüphe yok ki Türk İnkılabı'nın bayrağını taşıyan Atatürk, o inkılabın ruhunu, prensiplerini ve varlığında, işlerinde, geçmişinde ve genel hayatında taşıyor. İnkılabımız bir rastlantıdan veya görevin gerekliliğinden değil, yıllardan beri düşünülerek varılan kararlardan doğmuştur. Atatürk'ün fotoğraflarında yanında gördüğüm o değerli şahsiyet ve Atatürk'ün dostu olan Salih Bozok'u anmadan yapamazdım. Bu değerli şahsiyeti saygı ve sevgiyle anıyorum. Işıklar içinde uyusun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.